Evet Sayın Çerkesoğlu, iyi sabahlar yayınımıza hoş geldiniz. İyi sabahlar Elin Hanım, teşekkür ediyorum, iyi yayınlar. Evet keşke kısa çalışma ödeneği uzatıldı, bir yıl daha uzatıldı diyebilseydik, bilseydik, ee, kısa çalışma ödeneği artırıldı diyebilseydik. Zaten sıkıntılı bir süreçte olan vatandaşlar için güzel bir haber verebilseydik ama Biraz önce de sesi dinledik efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mart ayı sonunda bu ödeneğin biteceği söylendi. Nasıl değerlendirmek gerekir? Nasıl bakacağız? Bundan sonra neler oluyor? Çalışanları neler bekliyor? Evet, dün çalış, e, Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada kısa çalışma ödeneği uygulamasının Mart ayı sonunda bitirileceği e, bir kez daha ifade edildi. Tabii kısa çalışma ödeneği bizim iş kanunumuzda zaten var olan ve ekonomik kriz, genel bir kriz, sektörel kriz, bölgesel kriz durumlarında ya da zorlayıcı sebep olduğunda salgın gibi e, bir iş yerinde çalışma saatlerinin kısaltılması durumunda işçilere verilen bir sosyal destektir kısa çalışma uygulaması ve salgında da. E, yaklaşık 4 milyona yakın işçi arkadaşımız kısa çalışma ödeneğinden faydalandı. Ancak bu uygulamayı Mart sonunda tamamlayacaklarını, bitireceklerini açıkladı hükümet yetkilileri. Tabii öncelikle şunu ifade etmek gerekir. Biraz önce e, Kayhan Hoca ve Ertuğrul Hoca'yı da izledim. E, salgındaki durumu aslında değerlendirdiniz birlikte. Ve Türkiye'de pandeminin etkilerinin çok açık bir biçimde devam ettiği, vaka sayılarının arttığı, hatta yeni bir fikrim beklendi, yeni bir dalganın beklendiği bir süreçte, ve bütün bu salgın sürecinde, yani bir yılı geride bıraktık, bir yılın sonunda çarklar dönecek anlayışıyla, bütün yapılan e, kısıtlamalardan, alınan önlemlerden, işçilerin hep hariç tutulması, sokağa çıkma yasaklarında bile işçilerin çalışmakla e, yüz yüze bırakılması, virüste burun buruna çalışmak zorunda bırakılması nedeniyle bir taraftan Türkiye'de salgın kontrol altına alınamıyor diğer taraftan da işçiler üzerindeki bu etki giderek daha fazla derinleşiyor ve Covid-19 bir işçi sınıfı hastalığı haline geldi. Aynı zamanda işçilere, emekçilere, halka dönük destek programları da olmadığı için ve Türkiye bütün dünyada, bütün OECD ülkeleri içerisinde salgın süresince milli gelirine oranla işçisine, emekçisine, halkına, yurttaşlarına en az destek veren iki ülkeden bir tanesi oldu Türkiye. Meksika diye de Meksika. Böylesi bir tabloda Türkiye tarihin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşadığımız, işsizliğin, yoksulluğun, gelin kaybının Türkiye'nin en büyük sorunu haline geldiği bir süreçte kısa çalışma uygulamasına son verilmesi gerçekten kabul edilemez. Kısa çalışma uygulamasıyla 3.7 milyon işçi arkadaşımız yararlandı bu kısa çalışmada. İşsizlik sigortası fonundan bir gelir desteği verildi. Bu en azından pandemi süresince nefes aldıran bir uygulamaydı. Biz kısa çalışma uygulamasının pandeminin etkileri yani ekonomik ve toplumsal etkileri devam ettiği sürece mutlaka sürdürülmesi gerektiğini ve kapsamı genişletilerek yani bütün işçilerin kısa çalışmadan yararlanmasının sağlandığı, kapsamı genişletilerek ve en düşük kısa çalışma ödeneği miktarının da en az asgari ücret olduğu biçimde bu uygulamanın sürdürülmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Çünkü gerçekten çalışanlara, işçilere, emekçilere dönük hiçbir desteğin olmadığı bir süreçte kısa çalışmanın da sonlandırılması hem işten çıkarmalar anlamında hem işsizliğin artması anlamında çalışanlar açısından, emekçiler açısından ciddi sonuçlar yaratacak. Hem de başta küçük esnaf yanında üç kişi, beş kişi çalıştıranlar, küçük işletmeler dahil olmak üzere çok ciddi bir sıkıntıyı beraberinde getirecek. Oysa yapılması gereken desteklerin artırılması iken yani kısa çalışma uygulamasının kapsamı genişletilerek ve en düşük kısa çalışma döneği miktarı asgari ücrete çekilerek sürdürülmesi, işten çıkarma yasağını biliyorsunuz 2 ay daha uzatıldı, 17 Mart'ta bitecekti, 2 ay daha uzatılacağı açıklandı. İşten çıkarma yasağının da bütün istisnaları kaldırılarak pandemi boyunca mutlaka devam etmesi, biliyorsunuz istisna dediğimiz iştahlı 25'e 2. madde yani kod 29 diye çok konuştuğumuz bu süreçte, e, işten çıkarmalar devam ediyordu istisna nedeniyle. E, Kod 29 zulmüne son verilmesi ve işten çıkarma yasağının da pandemi süresinde devam etmesi şarttır. Ve işten çıkarma yasayla birlikte getirilen ücretsiz izin uygulamasına da derhal son verilmesi gerekir. Biliyorsunuz ücretsiz izin uygulaması işçileri açlığa mahkum eden bir e, uygulamadır. Geçtiğimiz yıl işte 2020 yılı boyunca günde 39 lira, şimdi 8 lira artırıldı, Günde 47 liralık bir işsizlik fonundan yapılan nakit ücret desteğiyle buçuk milyon işçi arkadaşımız hayatını sürdürmeye çalışmaktadır bugün Türkiye'de. Dolayısıyla yapılması gereken destekleri artıracak politikalarken yani e, örneğin hiçbir geliri olmayan ve bugün çalışmazsa yarın evine ekmek götüremeyecek olan milyonlar var Türkiye'de. Kayıt dışı çalışanlar, gündelik çalışanlar, yövmeli çalışanlar. Yani devletin bu süreçte hep söyledik Eylül Hanım başından itibaren Tabii ki birinci görevi bütün yurttaşların sağlığını korumak ama bu kadar büyük bir pandeminin çok ciddi ekonomik ve toplumsal etkilerinin olduğunu düşünürsek e, ikinci ve üçüncü temel görevi devletin bütün çalışanların işini güvence altına almak ve bütün yurttaşların gelirini güvence altına almak. Sayın Çerkesoğlu, e, Sayın araya girdim ama şimdi kısa çalışma ödeneği bir bütçe devlet Özellikle böyle zamanda olması gerekiyor. 18-20 yıl çalışan, 5 yıl, 10 yıl çalışıp bizden kesilen paraların afet gibi, pandemi süreci gibi süreçlerde devletin bize desteği gerekiyor. Böyle bir bütçe mi yok? Sizin araştırmalarınız da var. Böyle bir bütçe yaratılabilir mi? Böyle bir bütçenin yaratılmayıp tekrar bu ödeneklerin kesilmesi sonrasında sosyologların da söylediği gibi bir sosyal patlama da olabilir. Bunu öngöremiyor mu devlet yani en azından hükümet bu çalışmayla ilgili size nasıl bir cevap veriyor siz sorduğunuzda kaynak bütçe mi yok deniyor aldığınız cevap nedir? Önce şunu söyleyeyim, Elda'nın bize sormuyorlar. Şimdi aslında çok önemli bir noktaya e, değindiniz. Bu, bu tür dönemlerde, yani çalışma hayatı zaten tarafların olduğu ve diyaloğun esas olduğu bir alandır. Ve burada bizim tanımlı yasal, anayasal Diyalog mekanizmalarımız var, Üçlü Danışma Kurulu gibi, Ekonomik Sosyal Konsey gibi. Pandemi süresince bile bunlar toplanmadı ve e, sendikaların bu süreçteki önerileri, görüşleri alınmadı. Yapılan hiçbir yatağı düzenlemeden, en son örneğin uzaktan çalışmayla ilgili yönetmelik çıkartıldı. biz basından öğrendik. Yani en azından, hani usulen bile taslakları önceden bize gönderilmedi. Şimdi bu tür adımlar atılıyor. Kısa çalışma sonlandırılıyor. İşte, ücretsizliğin gibi bir, çok önemli bir mağduriyet yaratıldı. için bu süreçler ne yazık ki sendikalarla müzakere edilerek, bizim görüşümüz alınarak ya da bize görüş sunularak hayata geçirilmiyor. Bunun altını çizmek isterim. Yani iktidarın yönetme anlayışını, AKP iktidarının yönetme anlayışını göstermesi açısından bu son derece öne önemli. Yani milyonlarca insanı, Türkiye toplumunun neredeyse tamamına yakınını doğrudan ilgilendiren bu tür yasal düzenlemeler konusunda sendikalarla hiçbir e, diyalog geliştirilmiyor. Şimdi bütçe dediniz bu ödemelerin hepsi biraz önce haberde de dinlediğimiz Cumhurbaşkanı işte kısa çalışma ödeneği olarak 30 milyar nakit ücret desteği olarak e, 20 milyara yakın 10 küsur milyar işsizlik ödeneği 1 milyar gibi çok rakam söyledi bu kadar ödeme yaptık dedi. Yapılan bu ödemelerin tek bir kuruşu ülkenin bütçesinden yani hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerle oluşan bütçeden a, e, yapılmadı bu ödemelerin tamamı zaten işçiye ait olan, işsiz işçilere ait olan ve bizim yıllardır çalışarak elde ettiğimiz bir haktan yani işsizlik sigortası fonundan yapıldı. Yani devletin bütçesinden bu süreçte işçiye, emekçiye ödenen bir kuruş yok. Bu ödemelerin tamamı yani kısa çalışma ödeneğindeki ödemeler işsizlik sigortası fonundan yapılıyor ve işsizlik sigortası fonunda hala çok ciddi bir kaynak var. Dolayısıyla bütçe meselesi değil bu. E, buradaki mesele açıkça tercihler, yani ülkenin kaynaklarını zaten işçiye, işsiz işçilere ait olan işsizlik sigortası fonu kaynağı da dahil olmak üzere ülkenin kaynaklarının kim için ve nasıl kullanılacağına ilişkin tercihlerdir belirleyici olan. İktidarın tercihleri de bütün kaynakları, yani bütçeden, milli gelirden, e, işsizlik sigortası fonuna kadar bütün kaynakları işçiye, emekçiye, işsize, halka dönük kullanmak değil. E, işverenlere büyük sermayeden. Bakın pandemi süresince bile pandemi süresince bile işsizlik sigortası fonundan işverenlere teşvik ve destek adı altında yapılan ödemeler işçilere yapılan ödemelerden çok daha fazla. Örneğin 2020 yılı boyunca nakit ücret desteği adı altında işçilere ücretsiz izne işçilere 6,5 milyar lira ödendi. 2020 yılı boyunca pandeminin başından itibaren aynı 10 aylık dönemde işverenlere bunun 3 katı 18 milyar lira İşsizlik sigortası fonundan destek ve teşvik olarak öderdi. Yani bütün mesele tercihlerdedir. Bütün mesele kaynakların nasıl kullanılacağına ilişkin tercihlerdedir. O zaman ee, iktidarın e bütün tercihleri ne yazık ki işçiden, emekçiden, halktan yana değil. O zaman Sayın Çarkesoğlu dediğiniz doğru oluyor. Bu bir işçi çalışan hastalığı noktasına geliyor. Uzmanlar da hep belirtiyor. Biz nereden kaynaklı pandemi sürecini durduramadığımızı bilemiyoruz. Çünkü sürekli bir sirkülasyon var. Çalışanlar toplu taşıma kullanıyor işlerine gitmek zorunda. Herkes esnek çalışma saatlerini oluşturamayabilir. Esnek çalışma saatlerini oluşturamıyorsanız, işsizlik ücreti almıyorsanız işe gitmek durumunda kalıyorsunuz. Yani bir kısır döngünün içinde bir sistem olmadığı sürece devam edecek gibi görünüyor. Bir de Hendek'te devam eden bir dava var. Davada öyle bir söz söylendi ki bu işin doğasında var ölmek gibi bir cümle. E, bence bir insana, insanlığa yakışmayacak bir cümle. Evet bizim de doğamızda ölmek var. Öleceğimizi bilerek bu hayata başlıyoruz ama nasıl öldüğünüz de önemli. Oradaki işçi aileleri... Ee, dün hayatını kaybedenlerin yakınları sinir krizi geçirdi diyebiliriz. Davada devam ediyor. Arkadaşımız takip ediyor. Siz de oradaydınız. Sizin de son olarak görüşünüzü alalım. Dava ile ilgili izlenimlerinizi alalım. Evet ben de dün oradaydım. Ee, tüm yönetici arkadaşlarımızla, başkanlarımızla birlikte e, hem dekteydik. Ailelerimizin yanındaydık. Ondan önce sadece bir iki cümle e, ifade etmeme izin verin. Buyurun. Özellikle biraz önce konuştuğumuz pandemi döneminde e, işçilerin, emekçilerin durumuyla ilgili. En sonunda biliyorsunuz bir ekonomi reformu açıkladı. Ekonomi reformları adı altında bir sunum yapıldı Cumhurbaşkanı tarafından. Orada da yine aynı mantığın devamını gördük. Tercihler dedik ya, yani orada da örneğin şu an Türkiye'nin en önemli sorunu ne? İşsizlik, iş kaybı, gelir kaybı, pandemi nedeniyle ücretiyle geçinen Türkiye toplumunun dörtte üçünün çok ciddi bir biçimde yoksullaştığı, işini kaybettiği bir süreci yaşıyoruz. Ama ekonomi reformları adı altında büyük bir coşkuyla açıklanan pakete baktığımızda istihdamı artıracak, kalıcı güvenceli istihdam yaratacak, işsizliği çözecek, gelir desteği sağlayacak hiçbir adımın olmadığını da altını çizmek isterim. Dün hendekteydik. Evet, evet Sakarya'da mahkeme salonundaydık işçi arkadaşlarımızla ve aileleriyle birlikte. Ve gerçekten orada yapılan e, tartışmalar, verilen ifadeler ve özellikle bu işin doğasında var biçimindeki bir ifade gerçekten yani insanlıkla bağdaşmayan bir ifadedir. Bunu bir Soma'da da gördük, Ermenek'te de gördük, Korunlardaki asansör faciasında da gördük. Yani aslında bu e, ifade bir şeyin yansımasıdır, bir şeyin dile dökülmüş halidir. O da şudur. Bir madende yerin 7 kat dibine giren işçinin hayatıyla oradaki bir kazma sapı arasında veya bir inşaatın 18 sekizinci katına evet. çıkan işçinin yaşamı ile oradaki bir asansör vidası arasında hiçbir fark görmeyen sermaye zihniyeti de bu. Ailesi. bunu mahkeme salonunda bir kez daha gördük. Barut üretiliyor, üretiliyor muydu, üretilmiyor muydu? 3 Temmuz'da orada patlama olduğunda bir buçuk iki saat sonra biz oradaydık. Eylül ben, arkadaşlarımız birlikte oradaydık ve bir buçuk 2 saat sonra bile o patlama alanında fabrika böyle yayılmış büyük bir alana yayılmış tek katlı baraka biçiminde e, binalar ayaklarımızın altında barutlar patlamaya devam ediyordu iki saat sonra bile. Ama hala bu tartışılıyor. Hala bu işin fıtratında var denilebiliyor. E, böyle bir şey asla kabul edilemez. Bugün gerçekten iş aileleri ve işçi arkadaşlarımız son derece güzel konuşmalar yaptılar. Düşüncelerini çok ifade ettiler. Ve hmm. adalet arayışı Kararlılıklarını da ifade ettiler. Biz de disk olarak yanlarındayız ve Soma'dan Ermeneye, Torunlar'dan Hende'ye kadar iş cinayetlerine karşı bu adalet mücadelesini hep birlikte omuz omuza sürdüreceğiz. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz Sayın Çerkezoğlu. Aktardığınız bilgiler ve öngörüleriniz için sağlıklı bir gün diliyoruz size de.